Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone, welcome. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün personal life ünitesindeyiz. Yani kişisel hayat. Daha çok kişilikle alakalı, böyle dış görünüşümüz mesela, bunlarla alakalı şeyleri bugün öğreniyor olacağız. Hatta ben hemen şöyle size anahtar kelimelerle göstermek istiyorum bugün neler öğreneceğimizi arkadaşlar. Mesela a face, yüz, an arm, kol, a leg, bacak demek. Bunlar bizim vücut parçalarımız. Bunlar haricinde hot, cold, raining, snowing, böyle havayla alakalı kelimeler öğreneceğim. How old are you? Yani sen kaç yaşındasın demeyi. I'm 7 mesela, ben 7 yaşındayım. Bu şekilde diyalog kurmayı öğreneceğim. Bir de I have got a big mouth. Benim kocaman bir ağzım var. Mesela burada have got, ben buna sahibim. Benim bundanım var demeyi öğreneceğim. Have got'ı kullanacağım. Have got, has got şeklinde arkadaşlar. O zaman hadi bakalım dersimize başlayalım. Öncelikle vücudumuzun parçalarını öğreneceğiz arkadaşlar. Buradaki kelimelerin başında e dememin sebebi de onların bir tane olmasıyla alakalı. Eğer mesela ne var burada? An eye, bir tane göz. Ama gözler iki tane ya bizim sahip olduğumuz. Onlardan bahsederken eyes diyebilirsiniz. Yani hatta şöyle göstereyim hemen. Eyes şeklinde de söylenebilir. Bu gözler demek. Mesela an ear, bir kulak. Ears, kulaklar anlamına geliyor arkadaşlar. Ben burada sadece tek bir tanesi onları göstermek istedim. A nose, burun. Leg, bacak. Head, kafa. Hair, saç. Hand, el. Face, yüz, surat. Mouth, ağız. Ear, kulak. Eye, göz. Arm, kol. Okay? Nose, leg, head, hair, hand, face, mouth, ear, eye, arm. Very good. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi geçelim burayı. Burada bir konuşma balonumuz var. Speech bubble. Burada konuşuyor. Ne diyor? I have got brown eyes. Benim kahverengi gözlerim var. I have got brown eyes. Ama Lale'den bahsediyor bir de, ne diyor? Lale has got blue eyes. Lale'nin mavi gözleri var. Burada fark ne? Ben derken have got dedi. Lale derken has got dedi. Buradan neyi anlıyoruz? Eğer kendimden bahsediyorsam, yani I, ben demektir arkadaşlar. Kendimden bahsediyorsam ya da sen ya da siz olabilir. You, siz. We, biz.
They, onlar. Bunlardan bahsederken hep have got diyeceğim. Ama eğer başka birinden bahsediyorsam ve o bir kişi ise, çoğul değilse, bir tane kişi ise she, he, it ya da bir insan ismi olabilir ya da bir hayvan ismi olabilir ama bir tane olması lazım. Çünkü bunlar çoğullar için, bir de benim için kullanılıyor. Bunlarda da has got diyorum. Okay, mesela Lale. Bir tanecik bir kişi. Lale has got demiş olacağım. Ama kendimden bahsediyorsam ya da çok birden fazla şeyden bahsediyorsam have got diyeceğim. Sahip olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela burada bir diyalogumuz var. Ne demiş diyalogda? Öncelikle bir soru sormuş. What have you got? Sen neye sahipsin? Neyin var? I've got a nose. Bakın, have'i böyle kısaltabilirsiniz. I've diye okuyabilirsiniz. I have yerine I've. I've got a nose. Benim bir burnum var. What have you got? Senin neyin var? I've got arms. Benim de kollarım var. What have you got? Senin neyin var? I've got hands. Ellerim var. Bu şekilde daha devam edebilir arkadaşlar ama bu soruyu öğrenelim. What have you got? Senin neyin var? Tamam mı? Geçtim. Peki sayısını nasıl soracağım? Mesela diyelim benim bacağım var belli ama kaç tane? How many legs have you got? Kaç tane bacağın var? How many legs? How many ne demekmiş how many? Kaç tane? How many legs have you got? Kaç tane bacağın var? I've got two legs. Benim iki tane bacağım var. How many ears have you got? Senin kaç tane kulağın var? I've got two ears. Benim iki tane kulağım var dedi. Zaten genelde vücudumuzdaki bir şey birden fazlaysa iki oluyor sayısı. Evet, şimdi ise soğuk ve sıcak demeyi öğrenelim. Mesela havayı sorduk. How is the weather? Hava nasıl? How is the weather? It's cold. Soğuk. It's hot. Sıcak. Cold, soğuk, hot, sıcak demekmiş. Bir de bunların yanında yağmur yağıyor ya da kar yağıyor demeyi de öğrenelim. Mesela how is the weather dedim. Hava nasıl? It's raining. Yağmur yağıyor. It's raining. It's snowing. Kar yağıyor. It's snowing. Okay? Yani soğuk ne demekti? Cold. Sıcak ne demekti? Hot. Yağmur yağıyor. Raining. Kar yağıyor. Snowing arkadaşlar. Şimdi burada bir durum var. Bu durumla eşleştirme yapmamız gerekiyor. Which speech bubble belongs to the picture? Hangi konuşma balonu buradaki resme aittir? Şimdi burada hepsine bakalım. It's very cold here. Burası çok soğuk. It's snowing. Kar yağıyor.
I've got purple gloves. Heh, işte burası önemli. Purple gloves arkadaşlar. Purple gloves, mor eldivenler demektir. Purple gloves, mor eldivenler. Benim mor eldivenlerim var. Sanki bu uyuyor, değil mi? Bence bu olacak cevap ama yine de diğerlerine de bakmamız lazım. It's very hot here. Burası çok sıcak. Very hot. Çok sıcak. I've got a pink dress. Benim pink dress, yani pembe bir elbisem var. Pembe elbise demektir pink dress. And blue earrings. Blue earrings. Yani mavi küpeler. Mavi küpelerim var. Pembe bir elbise ve mavi küpelerim var. Bu değil arkadaşlar. C'ye bakalım. It's raining. Yağmur yağıyor. I've got an orange raincoat. Orange raincoat arkadaşlar, turuncu yağmurluk demektir. Orange raincoat. And pink boots. Pink boots ise pembe botlar demektir. Pembe botlar. Bu da değil arkadaşlar. Bu resme en uygun olan ilk seçeneğimiz A idi. Orada purple gloves, yani mor eldivenleri olduğunu söylemişti. Ve kar yağdığını söylemişti. Gayet uygundur bizim resmimize diyoruz. Peki yaşımızı nasıl söyleyeceğiz? How old are you? How old? Bu kelime çok önemli arkadaşlar. Çünkü how are you ile karıştırıyorsunuz ama buradaki old yaş, yaşlı anlamına geliyor. Ne kadar yaşlısın aslında sorunun direkt çevirisi bu. Ne kadar yaşlısın şu anda? Yaşın kaç oldu? Bunu da direkt şöyle söylüyorsunuz. I'm seven. I'm dedikten sonra yaşınız neyse buraya onu yazacaksınız. 7 yaşındaysanız seven. 8 yaşındaysanız eight. 6 yaşındaysanız six diyorsunuz arkadaşlar. I'm six, I'm seven, I'm eight şeklinde söyleyebilirsiniz. Evet. Harika bir şekilde dinlediğiniz dersi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Eğer anladıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Goodbye everybody. Bye bye.